Merhaba arkadaşlar. Yeni bir konu anlatım videosunda sizlerle beraberiz. Bu konu anlatımı ile birlikte sinyal ve sistemler dersine bir giriş yapmış olacağız ve sinyalleri tanıyacağız. Hemen sinyalin tanımıyla başlayalım. Sinyal, bir fenomen hakkında bilgi taşıyan fonksiyon veya dizilere denir arkadaşlar. Yani bizim bu ders içinde göreceğimiz tüm sinyaller ya bir fonksiyon ya da bir dizi olacaklar. Biz bu ders konsepti içinde bu fonksiyon veya dizilere sinyal ismini vereceğiz. Bu tanımı biraz daha netleştirmek için hemen bazı örneklere bakalım. İlk örneğimiz ses sinyalleri arkadaşlar. Şunu farz edelim. Benim sesimin büyüklüğünün zamana karşı grafiği şöyle bir şey olsun. Bu fonksiyon benim sesim hakkında bilgi taşıdığı için bir sinyal örneğidir. İkinci örnekte bir odada bulunduğumuzu ve bu odanın sıcaklığını belli aralıklarla ölçtüğümüzü düşünelim. Ortaya çıkacak dizi bu odanın sıcaklık değeri hakkında bilgi taşıyacağı için bir sinyal örneğidir. Ya da fizik derslerinden bildiğimiz bir konsepte bakalım. R C circuit'lar. R C circuit'larda input voltajı olarak şöyle sabit bir değer verdiğimizi düşünürsek, bunun sonucunda kapasitör üzerinde şöyle bir voltaj değeri alacağız. Bu iki fonksiyonda devre elemanlarının voltaj değerleri hakkında bilgi taşıdığı için sinyal örnekleridir. Ya da radyo broadcast sinyallerini komünikasyon sinyallerine örnek olarak verebiliriz. Radyo iletişiminde kullanılan elektromanyetik dalgalar bilgi taşıdığı için sinyal örnekleridir. Farklı bir alana bakarsak Türkiye'nin enflasyon rakamlarını yıllara göre not aldığımızı düşünelim. Ortaya çıkacak dizi ekonomik bir fenomen hakkında bilgi taşıdığı için yine bir sinyal örneğidir. Sinyalin tanımını bu anlatımla beraber biraz daha netleştirdiysek hemen sinyallerin sınıflandırılmasına bakalım. Arkadaşlar, biz sinyalleri bu ders içinde iki ana başlıkta sınıflandıracağız. Continuous time sinyaller, discrete time sinyaller. Hemen continuous time sinyallerin tanımına bakalım. Continuous time sinyaller şöyle tanımlanmıştır arkadaşlar. A function of continuous independent variable. Burada continuous independent variable kısmı önemli arkadaşlar. Hemen notasyon üzerinden inceleyelim. Continuous time sinyallerin notasyonu şöyledir. Oval parantez içerisinde t. Buradaki t, time'ı temsil eder arkadaşlar ve bu fonksiyon independent variable'dır. Ve time bildiğiniz gibi aralıksızdır. Yani sürekli olarak akmaya devam eder. Bu yüzden bu fonksiyonlara biz continuous time sinyaller ismini verdik. Burada önemli bir kavram var. Continuous time sinyaller continuous sinyallere eşit demek değildir arkadaşlar. Bunu şöyle gösterelim. Bir örnek üzerinden. Şöyle bir sinyal örneği vereyim size.
Şimdi arkadaşlar, bu sinyal bir continuous time sinyal. Neden? Çünkü independent variable'ı continuous. Ama bu sinyal continuous bir sinyal değil. Neden? Çünkü T bir noktasında bu sinyalin sağdan ve soldan limitleri birbirine eşit değil. Bu yüzden bu iki kavramı birbirine karıştırmayalım. Continuous time sinyalleri anladıysak discrete time sinyallere bakabiliriz. Discrete time sinyaller kompleks veya reel sayıların dizileridir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altta verilen iki örnekte birer dizi örneği ve hemen zamanını inceleyelim bu dizilerin. Gördüğünüz gibi integer'lara dayanıyor bu dizilerin zamanı ve ayrık. Yani jump'larla gidiyor. Belli aralıklarla atlıyor. Bu yüzden yani bu sinyallerin dayandığı zaman continuous olmadığı için biz bunları discrete time sinyaller diyoruz. Discrete time sinyalleri de anladıysak bu derste kullanacağımız bazı temel sinyalleri tanıyabiliriz. İlk temel sinyalimiz arkadaşlar Unit Step Functions. Unit Step sinyal olarak da bilinir. Hem discrete time'da hem de continuous time'da unit step function'larımız bulunmakta arkadaşlar. Unit step function'lar iki zamanda da U ile gösterilir. Eğer discrete ise köşeli parantez içerisine n, eğer continuous ise oval parantez içerisine t yazılarak ifade edilir. Hemen discrete time'da unit step function'ın tanımına bakalım. N değerleri sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olduğunda discrete time'da unit step function'ın değeri bire eşittir. N değerleri sıfırdan küçük olduğunda ise bu dizinin değeri sıfıra eşittir. Continuous time'da ise t sıfırdan büyük olduğunda unit step function bire eşittir. T sıfırdan küçük olduğunda ise sıfıra eşittir. Fark ettiğiniz gibi arkadaşlar, discrete time'da n sıfır için unit step function bir olarak tanımlanmış. Ama continuous time'da bir tanım verilmemiş. Bazı kitaplarda continuous time unit step function'ın sıfırdaki değeri tanımsız olarak kabul edilir. Ama biz bu ders içerisinde onu bir bölü iki olarak kabul edeceğiz. Hemen şuraya yazayım. Bu da aklımızda bulunsun arkadaşlar. Nadir de olsa bunu kullanacağız. Unit step function'ı anladıysak sıradaki sinyalimize bakabiliriz. Sırada kullanacağımız sinyalimiz arkadaşlar complex exponential sinyal. Hemen complex exponential sinyalin formuna bakalım. Hem discrete time'da hem de continuous time'da complex exponential sinyaller şöyle gösterilir. E üzeri j omega sıfır, continuous time ise t, discrete time ise n. Burası değişiyor. Ama şu kısım aynı. Buradaki j arkadaşlar kompleks sayıları ifade eder. Yani imajiner sayıları. Matematik derslerinde j yerine i kullanılır ama aynı şeydir. Biz bu ders içerisinde i'yi kullanmayız. Daha çok j'yi kullanırız. Aklınızda bulunsun. Omega sıfır frekans değerlerini ifade eder. Kompleks exponential sinyaller üzerinde daha çok konuşacağız arkadaşlar. Özellikle kompleks sayıları anlattığımız videolarımızda bu sinyali daha iyi tanıyacağız. Sağda verilen örneklere bakalım. Buradaki örneğimizde üstün pozitif olduğu ve birden büyük olduğu bir örnek verilmiş. Bu special bir case. Yani buradaki j'nin olmadığı Burada e, üst tarafın real olduğu bir case örnek olarak verilmiş. Diğer bakacağımız sinyalimiz ise cosine sinyalleri arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Şu formlarda verilmiş. Sağda da grafiği verilmiş. Hemen sıradaki sinyalimize bakabiliriz. Sıradaki sinyalimiz arkadaşlar sinc. Sinc'i biz bu ders içerisinde çok kullanacağız arkadaşlar. O yüzden değinmekte fayda var şu an. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi sinc t şöyle tanımlanmış. Sin pt bölü pt. Burada dikkatimizi çeken şey ne arkadaşlar? Birinci olarak t sonsuza gittiğinde sin pt bir ile eksi bir arasında. Ama pt sonsuza gidiyor. Bu yüzden t sonsuza gittiğinde sinc fonksiyonu sıfıra yaklaşıyor. Ama nasıl yaklaşıyor? Dalgalanmaya devam ederek yaklaşıyor. Bu önemli. İkinci dikkat edeceğimiz şey sin pt kısmı. Arkadaşlar, sin'in içerisine p'nin bir katını yazarsanız, k integer olsun. Şurayı düzelteyim. Bir integer katını yazarsanız bu sıfıra eşit olacaktır. Bu yüzden t yerine integer'ların yazıldığı durumlarda sinc fonksiyonu sıfır değerlerine eşittir. Bir tek dikkat etmemiz gereken nokta t'nin sıfır olduğu noktadır. Çünkü t sıfır olduğunda sin pt sıfır oluyor ve alttaki pt sıfır oluyor. Bu yüzden bu noktada sinc'in değerini bulmak için L'Hopital kuralı uyguluyoruz. Sinc pt'nin t'ye göre türevini alırsak p çarpı cosine pt gelir. Pt'nin t'ye göre türevini alırsak pi gelir. P'ler sadeleşir. Cosine pt de sıfırda bir olduğu için sinc fonksiyonu sıfır noktasında bir değeri alır gördüğünüz gibi. Sinc fonksiyonu ile ilgili söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Yine bu ders içerisinde bu fonksiyona sık sık karşılaşacağız. Ve bu fonksiyonla beraber de bahsedeceğimiz temel fonksiyonları bitirmiş oluyoruz arkadaşlar bu ders için. Sıradaki videoda görüşürüz.